Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bu videoda facecam yok. E, çünkü güncelleme videosu olduğu için facecam göstereceğim bazı şeylere engel olmasın diye komple kaldırayım dedim ve açıkçası kurmaya da çok üşendim. Neyse, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bayağıdır video çekemiyorum. Çok fazla müsait değilim. Video uğraştığımda da olmuyor arkadaşlar, bir şekilde <laughs> olmuyor yani. Neyse, güncelleme videosunda deneyip deneyip olmama gibi bir durum söz konusu olmadığı için sonunda video çıkaracağız. Evet, şimdi O B otuz sekizde neler var arkadaşlar? Öncelikle yeni karakterimiz var. Şöyle özelliğini göstereyim. Nerede? Şu arkadaşlar. Ee, ışınlanma özellikli bir e, karakter. Bunu zaten göstereceğim. Sonra yeni ortağımız var yanımızda. Hemen e, onu da yoldaşlar kısmından göstereyim. Kendine yeten adında bir özelliği var. Ne yapıyor? altı saniye boyunca sabit kaldığınızda yüz E P veriyor arkadaşlar. on on artan. Hemen size bu iki şeyi göstereyim. Ondan sonra da kalan şeyleri göstermeye devam ederiz. Evet, karakteri kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada işaretleme özelliği olarak şöyle, e, bir şey gelmiş. Basılı tutarak herhangi bir yere götürüp işaretleyebiliyorsunuz daha kolay bir şekilde. Şimdi aktif özelliği kullanıyorum. Böyle heykel gibi bir şey gidiyor. Sonra varacağı yere vardıktan sonra siz ışınlanıyorsunuz. Ama sanırım ping'den ötürü ya da herhangi bir şeyden ötürü ışınlanmıyor bizimki. Niye bilmiyorum. Burada bir vatandaş var. Botlar arkadaşlar. Botlar berbat olduğu için şey yapamıyorum. Başka birisi daha var bu arada. Neyse, bu arada bunu açabiliyor muyuz şu anda bilmiyorum. Unlock diyor ama bizim bir şeye ihtiyacımız var. Anahtara ihtiyacımız var açabilmemiz için. Aha, buradaymış. Ha, ortağın özelliğini de göstereyim bu arada. Şimdi bak, altı saniye boyunca bekliyoruz hareketsiz bir şekilde. Ya zıpladıktan ya da koştuktan sonra beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra E P'miz artacak. Ama şu anda kullandığımız için muhtemelen o yüzden artmıyor. Acaba kaç kez maç başına onu bilmiyorum işte. Evet, markette bir tane anahtar buldum bile arkadaşlar. Buz üreticisi var mı diye bakıyorum da yok bu arada. Konudan <laughs> konuya geçmiş bulundum ama hemen size bir şey göstereceğim. Bakınız, karşıda loot yapabileceğimiz, e, bir odacık mı desem, bir alan mı desem, böyle bir yer bulunuyor arkadaşlar. Marketten aldığınız o anahtarla buranın kapısını açıyorsunuz. Hemen açalım. Şöyle unlock diyoruz. Evet, içinden işte ne bileyim drop, e, drop diyorum ya, şey, silahlar milahlar bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Oradan silah falan alabiliyorsunuz. Öyle yani. Bakın mesela düşman var ya, ama koşarken işaretlemek zor. Şimdi basılı tutuyorsunuz imlece, sonra düşmana doğru götürüyorsunuz ve işaretliyor. Çok kolay ve basit değil mi? Bence çok güzel olmuş bu şey.
Bu arada bakın sekiz buzumuz var. Bir tane rakibi öldürdük. Ee, bu loot kutusunun üzerindeki buz şu demek arkadaşlar. Bu loot'un yanında buz atarsan buzundan gitmiyor ve sen beleşe buz atmış oluyorsun ve bu şekilde lootlanabilirsin falan. Bakınız geldim. Buz atıyorum. Ve beleşe buzum oldu. Buzum oldu değil de beleşe buz atmak demek daha mantıklı bence. Çünkü yani onun yanında kullanabiliyorsunuz. Evet, bu arada yeni bir şey fark ettim arkadaşlar. Çantada şöyle iki tane kısım var. Birisi eşyalarımızın bulunduğu kısım. Diğeri de device kısmı. Burada e, buz duvarı üreticisi var. beş tane buza kadar buz üretebiliyorsunuz diye biliyorum. Şu anda sekiz görünüyor ama bilmiyorum, sekiz de olabilir. Sonra burada e, yağma radarı var. Drop kutularını gösteren bir radar sanırım. Ya da işte hani bak bir dakika. Var mı şu anda görünen? Yok. Son iki rakip kalmış bu arada. Evet. Kardeşim sen bir dur bir. Ben birazcık etrafı dolanayım, var mı yok mu bilmiyorum ama. <laughs> Bak mesela kit görünüyor arkadaşlar. Yağma radarı dediği şey bu. Hani yakında bir şeyler varsa bize görünüyor yani. Evet, sonraki bir de haklayalım. Battle Royale'de göstermek istediklerimi gösterdim. Evet, tekrardan lobiye dönüyoruz. Ee, göstermek istediğim birkaç şey daha var arkadaşlar. Öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz. A kısmına geliyoruz. Burada A ayarı optimizasyon var. Bunu açıyoruz. Yalnız bunu açtıktan sonra mobil verimizin de açık olması gerekiyor. Wi-Fi'mizin de aynı şekilde. Bu ne işe yarıyor? Mobil verimiz kötüyse e, Wi-Fi kullanıyor. Wi-Fi kötüyse mobil veriyi kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde ping çıkma olasılığınız falan daha düşük oluyor. Yani e, internet e, açısından sıkıntıya düşme oranınız düşüyor bu uygulama ile. Onun dışında videonun başında gördünüz muhtemelen ama böyle bir alan var. Şimdi özelliklerimizi seçebildiğimiz, teçhizatımızı seçebildiğimiz, ortak özelliğini seçebildiğimiz aynı H U D'lar gibi bunun ikincisini de kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Yine buradan değiştirebiliyoruz tıklayarak. İstediğiniz istediğinizle değiştiriyorsunuz. Otomatik olarak kaydediliyor zaten. Mesela ikiye geçelim. Hop, hemen değişiyor arkadaşlar. bire geçelim. Hop, hemen değişiyor. Hani Battle Royale'e ayrı özellikler, ekip çarpışmasına ayrı özellikler düzenleyip bu şekilde hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz ikisinin arasında. Son olarak bir de derece kısmında e, göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu arada yeni sezon e, ödülümüz bu kostüm arkadaşlar. Bilmiyorum burada görünüyor mu ama yok, burada görünmüyor. Neyse, benim göstereceğim şey şu kısım.
Ee, silah zaferi şeysi diyor, sıralaması diyor. Bölgenizi seçiyorsunuz. İşte il ilçe falan onları seçiyorsunuz. Ya da şehir. Tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. Şu anda ben Endonezya sunucusundan giriş yaptığım için, Advanced sunucu daha doğrusu orada olduğu için oradan bölgeler seçtim rastgele. O kısmı gösteremiyorum artık, bir kere seçtim çünkü. Neyse, siz yaşadığınız bölgeyi falan seçiyorsunuz. Aa, değiştiriliyormuş. Endonezya diyoruz. Bali. He. Bali daha küçük versiyonu. Herhalde Endonezya'nın bir şehri arkadaşlar. Neyse, Bali şehrinde M dört A bir'de bu arkadaşımız birinciymiş mesela. Sonra Bali'de M dört A bir'de bu arkadaşımız ikinciymiş. İşte silah seçebiliyorsunuz. Mesela keskin nişancı diyelim. S K S'de işte bu arkadaş iki yüz elli altıncı, iki yüz elli altı skorla birinciymiş Bali'de. Diyelim ki İstanbul'da oturuyorsunuz. İstanbul'da hangi silahta kaçıncı olduğunuzu bu sıralama ile görebilirsiniz. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Her silah seçilebiliyor. Dediğim gibi bakın burada silahları tek tek seçebiliyorsunuz. Tabancalara kadar her şey var. Evet, bu güncellemeden benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Sonradan sonradan değişik şeyler fırtlayabilir. <laughs> Önemli şeyler olursa belki paylaşırım onları da. Ama bu videoluk şimdilik, e, sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.